Arkadaşlar el sallıyoruz ablaya. Hanımefendiye el sallıyoruz.
Evet, el salla.
Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Edirne. Teşekkürler Kars. Kars. Şu anda neredeyiz? Beylikdüzü Türkiye Deniz Canlıları Balıkçı Kenan tesislerindeyiz. Beylikdüzü merkezde. Bugün Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin çok değerli misafirleri var. Değerleri çok üstün. Biraz sonra Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni gezeceğiz. Artı minik dostları gezeceğiz. Minik dostların ilk kahvaltılarını ve çocukların elinden kahvaltılarını yapacak minik dostlar. Efendim saygılar sunarım. Minik dostlarla görüşmek üzere. Buyurun efendim. Arkadaşlar şimdi ablacığım, kardeşler yavaş yavaş buradan insin. Buraya böyle gelin. Ablacığım,
Sonra buradan göremezler.
Ablacığım.
Çocuklar bir tane geçebilir miyim?
Ablacığım buyur. Buyur ablacığım. Ablacığım hem tepesinden. Arkadaşlar bu elektrik balığı değil.
Yayın balığı çocuklar.
Yayın balığı. Ablacığım yakala, yakala.
Ya çok büyükler.
Şunlara bak ya. Bir adamlar şeyler. Ahmet abi teşekkür. Arkadaşlar, ablacığım.
Yakalayamıyorum. Burada çok kaygan.
Dönüşte yine geleceğiz.
Hadi gidelim. Gelin. Evet, çocuklar yerler ıslak. Yavaş yürüyorsunuz, tamam mı?
Arkadaşlar beni takip edin.
Buraya.
Bakıyor.
Çınar ağacı bana.
El sallıyoruz. El sallıyoruz ablaya.
Telefonlara bakın çocuklar.
Balık ne dedi? Anlaşılmadı. Balık ne dedi? Teşekkürler kardeşim.
Teşekkürler kardeşim.
Ablacığım biraz daha ilerlesinler. Biraz daha ilerlesinler. Arkada, çok arkada kaldılar.
Ay ben de.
Ablacığım biraz daha ilerlesinler. Yanıma da gelebilir. Gel sen gel. Gel. Kardeşim gelin. Gelin yanıma.
Giderse tutarız oğlum, ne yapalım.
Gelin yanıma, gelin yanıma, gelin yanıma. Tamam, şimdi abiye bakıyoruz. Yarısı orada dur.
Buraya gelir misiniz çocuklar? Buraya gelir misiniz?
Tamam sen buradasın.
Ben buraya bindim de nasıl tutacağım? İndirirler.
Ablacığım teşekkürler Türkiye.
Yaman İpek Teacher'a bak.
Efendim şu anda Türkiye Deniz Canlıları Balıkçı Kenan tesislerinde çok değerli misafirlerimiz var, kardeşlerimiz. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni gezdiler. Biraz sonra da minik dostlar tavşanları, keklikleri, bıldırcınları besleyecekler. El sallıyoruz arkadaşlar. Balık ne dedi? Afiyet olsun efendim. Yiyin. Balık ne dedi?
Beni ye dedi.
Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu sürpriz değil. Sürpriz olmayan şeyi söyleyeceğim. Minik dostlara sabah kahvaltılarını siz yaptıracaksınız. Ama acele etmeden beni takip edin.
Sırayla.
Acele etmeden ben size yem vereceğim. Siz tavşanları besleyeceksiniz.
Sırayla.
Kuşları niye beslemiyoruz?
Kuşları da besleyecek.
Sırayla dedik.
Gelin böyle. Bir bölümü orada. Dur, dur. Aç elini. Aç elini aç. Geç öyle. Sen oradan uzat. Sen oradan uzat. Al. Uzatın, geçin. Abi oradan da sen ver. Gözünü seveyim Musa abi. Bak dostlar gelmiş. Dostlar gelmiş. Al bak burada, bak burada. Bak böyle. Al, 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 al. Musa abi uzatsana adamlara. Gelme uzat Musa abi gelme. Buyur kardeşim buyur. Buyur. Dur gel. Al.
Tuna, öğretmenlerimizin yanından ayrılmamalıyız lütfen.
Alın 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 alın. Herkes alsın. Herkes alsın. Herkes alsın. Ablacığım. Alın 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 alın. Alın.
Oradan değil, ısrar.
Az bitti, az al, bitti. At bir daha yere dökme.
Ben aldım vallahi.
Yere dökme, aferin.
Buraya da atın, buraya da.
Yağmur gibi döküldü.
Buraya da atın. Gel Bulut, sen de buradakilere at.
Bulut. Al.
Bak bak bak.
Şimdi ben söyledim.
Ben tavşanları sevdim.
Abla söyledi ya orada.
Ben de ya. Sadece tavşan. Ya tavşan
Bulut ya.
Arkadaşlar.
Bakın orada bir tavşan var.
Çok güzel, aferin.
Ali orada bir tavşan var.
Şimdi bu taraftaki tavşanlara gidiyoruz.
Ben tavşanları sevdim.
Beni takip edin.
Hadi Tuna, gidiyoruz. Gidiyoruz çocuklar.
Görüşürüz tavşan.
Pamir. Pamir benim elimi tutsun öğretmenim.
Aa bak bir tane tavşan gidiyor.
Gel. Madem öğretmeni takip edemiyorsun,
Ya tavşan mı? Gel baba.
Evet.
arkadaşının yanına geç. Olur mu?
Gel baba.
Kuzol yarım.
Çıkabiliyorlar mı öyle?
Tufanlar görüşürüz.
Hadi takip et arkadaşını.
Az az az.
Burası balık kokuyor.
Dök buraya Musa abi, dök buraya. Dök buraya. Yok.
Tavşanları
Buyurun.
sevdim. Ya bunu hadi yapışkaçlar.
Atın onları. Az, az.
Ya!
Herkes alsın bakın.
Git.
Herkes alsın azar azar.
Ya bilmiyorum.
Aferin, aferin.
Bulut'cum arkadaşını öyle yapmamalısın lütfen.
Aferin. Teşekkür ederim.
Kapatma, kapatma.
Ya ben alamıyorum.
Aldın ya sen.
Önemli olan görüntü.
Sen az önce verdin, evet.
Sen demin aldın ya.
Vermeyen arkadaşlarım var, onlar verecek şimdi.
Buyur, buyur, buyur. Aferin size. Alın atın. Azar azar.
Çok tatlı. Evet. Şunları da al.
Ay bunlar yavru tavşanlarmış.
Evet.
Tabi bunlar yeni doğurdu.
Ben yavru papyoskaçları seviyorum. Ben en çok yavru papyoskaçları seviyorum.
Ben büyüğünü sevdim vallahi.
Ben bir tanesinin üzerine attım. Ben bebeklerini sevdim. Ben en çok bebek papyos.
Arkadaşlar beni takip ediyoruz.
Ben bebekleri sevdim.
Bak motorun üstüne çıkıp da kaçıyorlar.
Koca tavşan.
Onu biz dışarı bıraktık ki temiz hava alsın. Arkadaşlar beni takip edin.
Evet, takip ediyoruz amcayı. Haydi.
Arkadaşım, gel kardeşim beni takip et.
Takip et Bulut'cum.
Arkadaşlar şimdi siz kaptan olacaksınız. Şimdi siz kaptan olacaksınız. Kardeşim, arkadaşlarına yardımcı ol. Hep kendin kaptan olma. Bak sırayla olalım. Sırayla gel bu tarafa.
Beni seviyorum.
Gelin.
Tamam, hadi geçin amcanın yanına.
Gelin, aferin.
Geç bakalım şöyle.
Sırayla herkes kaptan olacak. Gelin. Ha, kardeşim.
Mert, bırakır mısınız dümeni?
Mert.
Sıraya geçer misiniz orada lütfen?
Gelin. Gelin benim yanıma.
Ela, Ela.
Gelin benim yanıma. Gelin benim yanıma.
Geçin o tarafa. Bulut, seni kenara almak zorunda kalacağım. Kimseye müsaade etmiyorsun.
Sen
Geçer misin lütfen?
üzerine binmek ister misin?
Şöyle gel.
Sen de buna gel.
Oraya Evet, burada gel, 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 gel.
Yavaş.
Ela buraya gel.
Aferin.
Gel. Gel kuşum.
Bulut şöyle gel.
Sen de buraya çık.
Aferin, aferin, aferin.
Bulut'cum şöyle durur musun lütfen? Bak video çekecekler, gözükmez.
Aferin, aferin. Sen de şuraya.
Kim kaldı? Çocuklar bu tarafa gelin.
Gelin, aferin. Çok güzel, çok güzel. Efendim, çocuklar çok mutlu.
İpek o tarafa geç.
Geleceğimiz, çocuklarımız çok mutlu. Minik dostlara ilk kahvaltılarını kardeşlerimiz yaptırdı. Tavşanları beslediler. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni geziyorlar ama çok meraklılar. Her şeyi soruyorlar. Sorduğu için de ben de çok mutluyum. Efendim, öğrenmeye çalışıyorlar. Efendim, arkadaşlar balık ne dedi? Anlaşılmadı, balık ne dedi? Afiyet olsun. Saygıdeğer arkadaşlar bakın. Orkinoz balığı. Orkinoz balığı. 300 kiloluk orkinoz. Karşımızdaki köpek balığı. Ahmet abi, işaret ettim mi çek. Yerinden oynamadan çek Ahmet abi. Bakın 950 kiloluk dev köpek balığı. Eğer karnı aç ise Allah affeder, köpek balığı affetmez. Köpek balığı insanları yemek için yaratılmamıştır. Köpek balıkları ve büyük balıklar da denizde kendinden küçük balıkları yiyerek beslenirler, büyürler. Yılan balığı, bakın kurdelası olan yılan balığı.
Kılıç balığı. Kılıç balığı.
Evet. Ahmet abi.
Kılıç balığı.
Geri git Ahmet abi, geri git. Geri git. Ahmet abi sen ne yapıyorsun?
Çekiyorum. Seni komple çekiyorum ama.
Sen bununla kardeşlerimi çek.
Ben çektim.
Buyurun, buyurun. Yavaş. Buradaki balıkların hepsi gerçek. Hepsi denizde yüzen canlı balıklar ama bugün için mumyalanmış. 50 senedir öğrenci kardeşlerimize hizmet ediyor. Gelin böyle. Şöyle.
O tarafa geçiyoruz.
Çekiç balığı var.
Evet, geçin çekiç balığına bakalım.
Arkadaşlar,
Oraya.
Yürü yavrum.
Vatoz.
Bırakır mısın dümeni lütfen?
Oraya.
Denizlerimizin en büyük vatozları. Ablacığım, Türkiye. Efendim, Türkiye Deniz Canlıları Balıkçı Kenan tesislerinde 300 tondan fazla balık bulunmaktadır. Kardeşlerimiz çok meraklı. Bakın arkadaşlar, balon balığı. Şayet denize giderseniz böyle bir balıkla karşılaşırsanız sakın elinizi sürmeyin. Çünkü bunun dikenleri çok zehirli. Yine gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, köpek balığı.
Hani? Köpek balığı.
Pamuk cinsi köpek balığı. Kuzu gibi uysal.
Balon balığı.
Arkadaşlar, papağan balığı. Evet, bu da papağan balığı. Bakın zargana. Yılan balığı. Bu da fener balığı. Bakın.
Köpek balığı.
Arkadaşlar bakın, fener balığı.
Burada.
Gövdesi çok büyük ama kanat açıları, kuyruk açısı çok küçük.
Şu köpek balığıymış.
Bunun kafasının üzerinde bir feneri var. Karnı acıktığı zaman o fenerini sallıyor. Öbür balıklar gelip et zannederek geldiği zaman ağzını açıp öyle avını yutuyor.
Ama balıklar gerçek mi? Ben bunu üç kere o köpeği.
Sana çok teşekkür ederim. Sana çok teşekkür ederim.
Ama balıklar gerçek mi?
Bakın bunların hepsi gerçek. Bu balıkların hepsi sizler için. Akya, Akya'nın dedesi, Akya'nın annesi, Akya'nın torunu. Bu da yayın. Yayın balığı arkadaşlar, tatlı su balığıdır. Akyalar deniz balığıdır. Bakın sazan. Sazan. Sazan çok büyük pullu olan balıklarımızdadır. Balıklarımız sınıfındadır. Bu da yine fenerin değişik şekli.
Tavşan bunu yiyecekti.
Şimdi içeri gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Teşekkürler abi.
Köpek balığı.
Şuna bakın. Acına.
Arkadaşlar yavaş yavaş dikkat ederek. Hiç koşmadan yavaş.
Bu tarafa doğru. Bulut bırakır mısın artık şu dümeni?
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben buraya 10 kez geldim.
Sana çok teşekkür ederim.
Yeşillikler yer.
Gelin. Beni takip ediyoruz.
Evet, haydi takip et bakalım.
Şeker.
Çok güzel.
Kaplumbağalara bakabilir miyiz?
Kaplumbağalara bakacağız. Şimdi içerideki şeylere gidiyoruz. Gel. Burada. Yavaş ama koşmadan yavaş.
Ne?
Koşmadan yavaş.
Abi bu işte tam
Beni takip ediyoruz. Balıklara gidiyoruz. Gel. Koşmadan. Arkadaşlar koşmadan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet, dinle bakalım.
Beni bakın. Denizde yaşayan dev salyangoz. Teşekkürler Ahmet abi. Bu balon balığının dikenli balon balığı, zehirli balığın yavrusu. Bu mercan. Denizin dibinde mercan bitki gibi. Küçükten başlıyor büyüyor. Bakın istakoz. Arkadaşlar istakoz.
Camın üstüne çok abanma çocuğum.
O bak ablam güzel söyledi. Bakın arkadaşlar denizin beyni. Nereden çekiyorsun Ahmet abi? Sen oradan bir şey görebiliyor musun Ahmet abi? Gözünü seveyim. Bakın arkadaşlar bu da denizin beyni. Bak arkadaşlarım da görsün. Denizin beyni bakın. Denizde olan hareketleri içine kaydediyor. Bu neydi? Bu ne balığıydı?
Balon.
Aferin size. Çok güzel öğreniyorsunuz. Gelin böyle.
Bakın bu ne? Bu ne?
Deniz yıldızı. Deniz yıldızı.
Aferin size. Çok güzel öğreniyorsunuz.
Deniz yıldızı.
Bu midye. Midyenin büyüğü.
Benim ismim Deniz.
Bu ne bakın?
Yosun.
Mercan.
Mercan.
Yosuna benziyor ama yosun değil.
Mercan. Hadi.
Arkadaşlar beni takip ediyoruz.
Küçük rengi.
Aferin sana, aferin. Gelin, gelin, gelin.
Takip ediyoruz.
Oy.
Koşmadan Bulut.
Burada, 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 burada. Burada. Aferin, senin yerin orası. Sen şuradasın. Sen buradasın. Gelin böyle.
Aslında benim ismim Deniz.
Deniz, ne güzel ismin var senin. Deniz, ne güzel ismin var. Ablacığım U yapsınlar, resmi alalım.
Tamam. Evet çocuklar yan yana dizilir misiniz karşıda?
Hadi çocuklar orada yan yana.
Çok güzel.
Gel böyle. Sen öne gel. Gel Kian yanıma. Kian.
Oraya geçiyorsun.
Ela gel.
Arkadaşlar yere oturuyoruz.
Gel.
Ön sıra yere oturuyor.
Yere çök, yere çök.
Ön sıra yere oturuyor.
Yere oturma.
Aferin, aferin, aferin.
Hayır, dizinin üstüne yere oturma.
Aferin. Aferin arkadaşlar.
Oturma yere Mert. Çömel.
Dizinin üstüne.
Çömel sadece.
Nil, Nil.
Çömel.
Böyle.
El sallıyoruz abiye. El sallıyoruz arkadaşlar. Aman ne güzel el sallıyorlar bu kardeşlerim. Ne güzel el sallıyorlar. Ne güzel oturuyorlar. Arkadaşlar balık ne dedi? Anlaşılmadı. Balık ne dedi? Sizlere çok teşekkür ederim. Ne güzel müzedeki balıkları incelediniz. Ne güzel sorular sordunuz. Sizlere ben çok teşekkür ederim. Şimdi hocalarıma, öğretmenlerime size emanet ediyorum. Ben istirahate geçeceğim. Ben yaşlandım ya. Şimdi ablalarım sizi istediğiniz gibi gece gezdirecek. Yalnız koşmadan.
Evet.
Bazı bölgeler kayabilirsiniz, düşebilirsiniz. Islak olabilir. Çok yavaş. Güzel.
Evet hadi gel bakalım yanıma.
Dur, soru sormak.
Bulut.
Yağız ben
Arkadaşlar soru sormak isteyen.
Balıklarla ilgili soru sormak isteyen sorabilir.